Hastanelerde oluşan tüm atıkları kaynağında daha doğru ayrıştırılmasını sağlamak için gerekli bilinci oluşturmak, bu doğrultuda atıkları kaynağında azaltarak çevre kirliliğinin önlenmesine katkıda bulunmak amacıyla Bolu İli Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliği ile Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından hazırlanan Çevre Dostu Hastane Projesi'nin protokolü imzalandı. Valilik makamında düzenlenen protokol imza törenine Vali Aydın Baruş, Bolu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Metin Tahaoğlu, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mehmet Süleyman Kara ile ilgili kurumların çalışanları katıldı.
Tıbbi atık ki tehlikeli bir atıktır.
Protokol töreninde ilk olarak Kamu Hastaneler Birliği Genel Sekreteri Operatör Doktor Metin Tahaoğlu konuşarak projeyle ilgili detaylı bilgiler verdi.
Bütün hastanelerimizde bu bilinci yerleştirip, çünkü o noktada bu karıştırılabiliyor ve dolayısıyla karıştırıldığı takdirde bunların imhası farklı oluyor ve bunun da bir maliyeti vardır. Bizim amacımız burada hem bu bilinci yerleştirmek hem de aynı zamanda bu tıbbi atıkların bir noktada tek elden bunun toplanması ve imhasını sağlamak ve bu, bu noktada da maliyetleri de aşağıya doğru çekebilmektir.
Projenin çevre açısından yararları hakkında bilgi veren Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mehmet Süleyman Kara ise bu projenin bir başlangıç olduğunu belirtti.
Bu proje başka bir yönde bir heyecan kattı. Ee, şöyle arz edeyim. Ee, Sayın Valimle de görüşmelerimiz sonucunda biz çevre dostu olayını yaygınlaştırmak istiyoruz. Ee, bu çevre dostu olayını sanayi tesislerine, e, hatta apartmanlara, sitelere ve e, diğer e, bütün kuruluşlara yaygınlaştırmayı hedefliyoruz. İnşallah ikinci e, etabımız bu doğrultuda olacak.
Tıbbi atıkların çevre açısından kirlilik oluşturan temel kaynaklardan biri olduğunun altını çizen Vali Baruş ise bu projenin Bolu'ya önemli faydalar sağlayacağını düşündüğünü söyledi.
Gerek <clears throat> doğaya zarar vermeden imha edilmesi, gerekse bu imha sonucunda da e, bir ekonomik kazanım elde edilmesi temel amaçlarımızdan. E, bu anlamda da e, gerek kurumlarımızın, hastanelerimizin, gerekse vatandaşlarımızın bu konudaki duyarlılığını arttırmak temel amacımız olmalı diye düşünüyorum. Vatandaşlarımızın da bu konudaki duyarlılığını arttırma açısından e, hastanelerimiz, çevre dostu hastane, e, hastane projesi e, bir başlangıç olarak çok güzel bir e, e, noktayı ifade ediyor.
Yapılan konuşmaların ardından Çevre Dostu Hastane Projesi protokolü imzalandı.